Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün Craftsman sekizinci Ay, arkadaşlar kafam karıştı ya. dokuzuncu bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Size her zaman istediğim arkadaşlar like ile abone. Onları tek istiyorum arkadaşlar. Eğer like ve abone atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve ben mutlu olurum. Eğer yorum atarsanız, eğer güzel yorumlar atarsanız yorumlarınıza kalp bırakacağım. Şimdi bir videoya başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle tamamdır. Şöyle eve bir gidelim. Şöyle açalım, tamamdır. Şöyle bir eve gidelim. Bir şeyler yapacağız. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar bu arada kazmamla küreğin canını yükselttim elmaslarla. İki elmas kaldı. <coughs> Gördüğünüz gibi iki elmas. Bakın. İki elmasım kaldı. Fakirleştim yani. Bayağı da bir yükümüz var. Şurada camlarımız pişti. Şuralara bir koyalım. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Burası da var. Şimdi arkadaşlar şu tarlayı bir toplayalım. Zaten her videoya girdiğimde tarlaları topluyorum. Yağmur yağdı iyi. Ah. Şu şunları toplayalım. Bizim de var ya bayağı bir buğdayımız oldu. Sandıkta, chest'te, sandıklarda full dolu yani. Full dolu, full dolu demeyelim de dolu işte. Şunları da tamam. Bunları da alalım.
Şöyle şunları toplamaya devam edelim. Birden sessizlik geldi ya bana. Sanki videoda değilmişim gibi. Allah Allah. Arkadaşlar ben bu arada kardeşimle bu şimdi bağlansam mı? Hmm. Kardeşimi çağır, çağırıp bağlansam. Şunları toplayayım. Şunları toplayalım, sonra ben söyleyeceğim. Ben çok açım lan. Allah yemeğim hiç yok. Heh, tamam. Çok çok creeper falan gelir. Yok öyle. Burası karanlık. Ee, burada azmış. Tamam uyuyalım. Arkadaşlar ben bir kardeşimi çağırıp geleyim. Hatta şimdi çağırayım sonra. Çınar! Çınar! Bir gel. <laughs> Arkadaşlar of ya dedim. Ben bağlanayım. Arkadaşlar kardeşim birazdan tamam konuşsun sonra. Tamam.
Şimdi çikolatayı alabilir miyim?
Tamam.
Ha, böyle işte.
Tamam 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 tamam. Altında. Tamam arkadaşlar. Ee, babam telefonunu alıp şey yapacak. Ee, yani babam telefonla konuşması lazımmış. Şu an. Konuşsun sonra. Aa, otuz dört tane meşale var. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada video kapanabilir. Çünkü telefonun depolama alanı her an dolabilir. Çünkü, çünkü dünkü videoda da oldu. Şunları bir meşalendirelim. Ya bu yapı da boşuna ya. Ben şunu bir yıkayayım arkadaşlar. Hadi yıkayalım. Hadi su getirelim, şunu yıkayalım. <laughs> Biraz komik oldu. <coughs> Arkadaşlar biraz öksürebilirim, kusura bakmayın.
Şöyle kas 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 kas. Lan. Şu kardeşim bir gelsin de zaten ondan zırhlar falan var. Demir zırh. Ben ona ilk başladığımda yapmıştım. Aslında video dışında. Ya videodan önce. Ya videoda değil. İşte bağlanmıştım. Ona demir zırh, demir eşyalar yaptım. Yemek verdim. Özellikle patates. Ne yapayım ne yapayım. Patates tek vardı. O zaman. Şunları kas kas. Arkadaşlar biz boşuna yapıyormuşuz. Farkında değiliz ya. Vay be, ne çabuk geliştik. Elmas eşyalar yaptık. Bölüm geçtikçe devam ediyor. Ben bu arada ne ara elmas <laughs> set elmas eşyalar oldu bile hatırlamıyorum. Benim için kolay oldu bu arada. Şimdi elmas sıkıntısı var arkadaşlar. Aa, arkadaşlar videoyu kapatmam lazım. Maalesef. Telefonun depolama alanı doldu arkadaşlar. Hepinize. Yani bir dahaki bölüme görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.